Arkadaşlar Mehmet tuvaletten çıkamadı. Mehmet. İyi misin?
Gidelim. Müla.
Arkadaşlar Mehmet evrim geçiriyor. Arkadaşlar Mustafa'ya kışkırtma yapacağız. Tamam. Kaç kaç. Kaç Mehmet.
Neredesiniz lan?
Vallahi kaç kaç. Mehmet.
Burada mısınız lan? Lan! Neden bu kadar ciddisin? Dön arkana, dön arkanı, dön arkanı. Dön arkanı.
Arkadaşlar Mustafa'yı yakaladık. <laughs> Yakaladık Mustafa. Ne yapıyorsun?
Ha?
Ne yapıyorsun?
İyi. Lan video mu çekiyorsunuz?
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun? Cücük. Tipe bak bak. Mehmet sen ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Gel video çekeceğiz biz. Bu ne? Ne bu? Hı, bu ne? Bu ne?
Eren abi bu videoya gör abi.
Aa, yok yok yok, reklam yok, reklam yok. Arkadaşlar biz Noel Baba bulduk. Mehmet çok seviyor Noel Baba'yı. O yüzden sevinçten yerlere yattı.
Yeee Noel Baba ye.
Noel Baba. Şimdi onu keseceğiz. Evet arkadaşlar.
Hayır yapma.
Yapacağım.
Yapma.
Aa!
Hayır. Hayır on iki arayın. dokuz yüz on iki. Yardım edin. Katil. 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 Yapmayacak.
Arkadaşlar Mehmet Noel Baba için çok üzgün. Çok üzgün. Ee, <clears throat> devam ki.